Sayın Feridun Bahşi'nin, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz yirmi iki sıra sayılı kanun teklifinin on beşinci maddesi üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğu Türkistan davasının yolbaşçısı, Cumhurbaşkanı Vekili Hızır Bek Gayretullah vefat etmiştir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bunun dışında biraz önce yine bizim İYİ Partili Hatip kürsüde konuşurken soru önergelerinin on beş günde cevaplanılıp cevaplanılmayacağı hususunda anayasa hükmü olmadığı söylendi. doksan sekiz, Anayasanın doksan sekizinci maddesinin beşinci fıkrasına bakarsanız milletvekillerinin yazılı soru önergeleri Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar tarafından on beş günde cevaplanır hükmü vardır. Bilmeyenlere dikkatine sunuyorum. Değerli milletvekilleri, yine bir torba kanun, yeni bir torba kanun. on iki Eylül darbesi sonrası kurulan hükümetler torba kanunu yol ettiler. Ancak AK Parti hükümetleri artık işin suyunu çıkardı. Eskiden hiç olmasa birbirleriyle ilintili maddeler bir torbaya doldurulurdu. Şimdi artık hiçbiriyle hiç ilgisi olmayan konuları aynı torbaya doldurulup yasa teklifi diye önümüze getiriliyor ve parmak çoğunluğuyla kabul ediliyor. Roma hukukunda milattan önce doksan sekiz yılında, yani bundan tam iki bin yüz yirmi yıl önce torba yasa çıkarmanın aynı kanun tasarısında birbirleriyle yakın ilişkisi olmayan konuların yer alması yasak edilmiştir. Bu şekilde halkın kabul edeceğine inanılan teklifler tek başına oylanırsa reddedilecek kesin olan tekliflerle beraber aynı kanun tasarısına kon-, konmuştur, konmaktadır. Bu yasaklanmıştır hükmü getirilmiş. Yasa çıkmadan önce de bu ilkeye kanun konunun tekli ilkesi denmiş. Değerli milletvekilleri, maddeyle hazine taşınmazlarının satılması ve hızlı bir şekilde ekonomiye kazandırılmasının amaçlandığı, bu sebeple peşin satışlarda yüzde yirmiye varan indirim yapılacağı belirtilmektedir. Bugüne kadar imar uygulamaları, parselasyon ve kadastro çalışmalarıyla yandaşlar önce hazine taşınmazlarına ortak edilmekte, yani taşınmazlar hisseli hale getirilmekte, sonra da yandaş hissedarlara ihalesiz olarak belirlenen fiyatlardan satılmaktadır. Aynı usul kiraya verilen taşınmazlar için de geçerlidir.
Bu tür satışlar rekabet ortamını ortadan kaldırdığı gibi anayasaya da aykırıdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle başlayan ve son bir yılda iyice derinleşen ekonomik krizin neticesinde kamuya ait varlıkları hızla satışının gerçekleşmesi için devamlı bir düzenlemeler zinciri getirilmektedir. Torba kanunlar içine yerleştirilen ve mühendislik çalışmalarıyla yandaşa rant sağlayan maddeler kamu kaynakları israf edilmektedir. Yandaş müteahhitlerden Cengiz Holding yani Mehmet Cengiz'in AK Parti iktidarı döneminde aldığı gayrimenkul sayısı yüz doksan beştir. Bu konuda başka bir şey söylemeye gerek var mı arkadaşlar? Değerli vekiller, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce elektrik faturasını ödeyemeyen konut sayısının bir milyon altı yüz olduğunu açıklamıştı. Sonraki süreçte iki milyon yüz bin, en son olarak da on altı Şubat'ta dört milyonun üzerinde olduğunu açıkladı. Ülkenin her alanda yangın yerine çevrildiği yetmiyormuş gibi yapılan her yanlış bağıra çağıra manipüle edilmeye devam ediyor. Hem beceriksizliğin faturası bu necip millete ödetiliyor, hem de üstüne üstlük bir de çözerse AK Parti çözer deniyor. Değerli milletvekilleri, inşaat ve hizmet sektöründe da, Türkiye ekonomisi yandaşların servetine servet katarken vatandaşlarımızın kaybı gittikçe artmaktadır. Aile Bakanlığı'nın iki bin yirmi faaliyet raporuna göre dört milyon dört yüz on beş bin kişiye yardımda bulunulmuş. iki bin yirmi bir iki buçuk katına çıkmış. Bu yılı tahmin bile edemiyorum. Son bir ayda gübre fiyatları yeniden yüzde altmış beş ile yüzde yüz altı oranında artmıştır. Çiftçi tarlasına gübre atamaz oldu. Bu da her türlü tarımsal üretimde çok büyük kayıplara sebep oluyor. Değerli milletvekilleri, kısaca ülkede ağır bir ekonomik kriz var. Yoksulluk ve işsizlik had safhada. Ama AK Parti batan geminin malları düsturuyla bu yasa ile ülkenin varlıklarını yine mezata çıkarıyor. Takdiri yüce milletine, Türk milletine bırakıyor. Gazi Meclisi ve